doksan iki nokta sekiz Bloomberg H T Radyo'dan herkese merhaba. Ben Harika Ertunç. Her perşembe olduğu gibi konuğum A L B Coin Araştırma Müdürü Helin Çelik. Merhaba Helin, hoş geldin programımıza.
Merhaba, harika, hoş bulduk. İyi bir yayın olsun.
Güzel bir yayın olsun dileğiyle ben de başlıyorum. O zaman Helin, istersen genel olarak şuradan bir başlayalım. E, rekor seviyelerden geri çekilmeler gördük geçtiğimiz haftalarda kripto paraların geneline bakarsak. Ama hafif bir toparlanma çabası da var. Hatta şöyle notlarıma baktığımda Bitcoin'de otuz sekiz bin yedi yüz elli altı dolar seviyelerini görüyoruz. Ee, yüzde dört nokta on sekiz son yirmi dört saatte yukarıda hareket etmiş. Yine Ethereum'da iki bin sekiz yüz otuz iki dolar seviyeleri söz konusu. Hafif bir toparlanma çabasının olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda mesela Amerika tarafından gelen haber akışına baktığımızda kripto varlık piyasalarına dair bir düzenleyici çerçeve oluşturulacağı haberi vardı. Buna rağmen aslında çok da fazla bir etkilenmiş Bitcoin görmüyoruz o tarafta. E, cüzdan aktivitelerine baktığımızda yine uzun vadede birikim yapan Bitcoin yatırımcılarının yeni bir pik olacağı düşüncesiyle stok yapmaya devam ettiklerini görüyoruz. Programımızın genelinde seninle zaten hem haber akışını değerlendiriyoruz hem teknik seviyeleri e, değerlendiriyoruz. Sözü daha fazla uzatmadan sana bırakayım, bize bir özetler misin?
Evet, e, senin de üzerinde durduğun gibi meydana gelen düşüşün ardından böyle bir yatay seyir söz konusuydu geçtiğimiz günlerde. Hali hazırda o yataylıktan biraz daha çıkmaya çalıştığını görüyoruz biz kripto paraların ve e, bizim de daha önce seninle yaptığımız programda üzerinde durduğumuz formasyon tipleri vardı. Üçgen formasyonu görünümü çiziyor, e, onaydan geçmesi halinde ona göre e, aksiyonumuzu, pozisyonumuzu alacağız demiştik. Şu an o formasyonun direnç bölgesinde ama yine de kritik seviyeleri biz her zaman göz önünde bulunduralım. E, bu neydi? Bitcoin için kırk bin iki yüz, Ethereum dolar için üç, e, iki, iki bin dokuz yüz üç bin bant aralığı diyebiliriz. E, haber akışına baktığımız zaman zincir verilerinin aslında e, kripto paraların hareketlenmesinde etkili olduğunu gözlemliyoruz. E, burada Tether adreslerine e, bakacak olursak yine Tether gönderici adres sayısı benzersiz adresler hesaplanarak e, bulunuyor bu veri. Son üç ayın zirvesine ulaşmış durumda. E, bu şunu doğuruyor aslında, e, Tether'ine borsaya atıp burada işlem yapan yatırımcıyı da kapsadığı için e, burada yine e, Daha önceki verilerle de tabii desteklenen bir durum var. E, hazırda bekliyor yatırımcı, bir şekilde alış kovalıyor diyebiliriz. Çünkü e, kriptoda nakitte duruyor gibi bir şey bu aslında. E, diğer açıdan bakacak olursak regülasyon haberleri geliyor, gelmeye devam ediyor.
Evet.
E, İsveç Merkez Bankası Başkanı da yine böyle e, dün bir açıklama yapmıştı, parçalı bir şekilde düzenleme gelir, ihtiyaca göre düzenleme gelir diye. Amerika kanadından da biz e, benzer reaksiyonları göreceğiz. Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun burada kripto paralarla alakalı e, alacağı kararlar hem e, ripple davası sürecinde hem de e, Bitcoin E T F'lerinin kabulü ve bunu tekrar gözden geçirme sürecinde alacağı aksiyonlar da önemli olacaktır diyebiliriz.
Evet, e, şimdi kırk bin iki yüz dolar seviyelerini takip edeceğiz dedin o tarafta. E, şu anda zaten onu çok uzak seviyelerde değil. Aynı zamanda sen bunu söyleyince şu haber aklıma geldi. E, T R X'in kurucusu Justin Sun da boğa piyasasının henüz bitmediğine inandığını, önümüzdeki birkaç ay içerisinde yeni bir rally'nin başlayacağına inandığını açıklamış. Ama potansiyel bir rally'den önce tekrar düşüş görülebilir şeklinde de haberin detaylarına baktığımızda Bloomberg'le röportaj yapmış Justin Sun. E, programımıza başlarken hatırlatmayı unuttum. İzleyenlerimize hatırlatalım. Programımıza soru, yorum gönderebilirsiniz. WhatsApp numaramız beş yüz otuz altı iki yüz altmış altı seksen bir seksen bir. WhatsApp'tan bize yazılı olarak ulaşın lütfen. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızdan da soru, yorum gönderebilirsiniz. Helin alanında uzman konuğum sizler için yanıtlayacaktır. Ee, Helin, peki ön plana çıkan bu hafta hangi altcoin'ler var? Mesela yine bir Ee, X R P tarafına baktığımızda S E C davasına yönelik bazı haber akışları var orada. Nasıl etkili oldu? Ethereum tarafına baktığımızda belki Çin'den gelen olumlu olduğu algılanan haberler etkili olmuş olabilir. Altcoin'ler tarafında, e, son hareketler nasıl, bir özetler misin?
Evet, e, altcoin'ler de aslında bu aralar Bitcoin'e biraz ayak uydurma çabasında. Çünkü toparlanma süreci olduğu için lokomotif şu an için Bitcoin ama e, X R P kanadına bakacak olursak birin üzerinde tutulması bir alım dalgası yaratabilir. Burada ilk etapta bir kırklara kadar bir fiyatlama görebiliriz. Eğer böyle olursa bu bahsi geçen özellikle dört saatlik grafikte, e, yükselen üçgen görünümünü oluşturması, e, üçgen formasyon onayından geçmesi, e, söz konusu oluyor demektir ve hedef fiyatlar takip edilebilir. Onun dışında Ethereum'da senin de söylediğin gibi Çin kanadından gelen pozitif çok güzel bir haber var. E, Çinli bir yetkili, e, finansal, e, regülatör, e, başkanı aslında e, kalkıp mesela şey dedi, Ethereum tabanında da dijital para birimleri kullanılabilir. Ya biz mesela düne kadar ne diyorduk? Bir, e, simülasyon olabilir. Normal bir itibari para biriminin dijitalleştirilmiş versiyonu biraz daha, e, işte kolay transfer yapılabilir bir kapsama mı alacaklar acaba diyorduk ama Eğer Ethereum tabanında böyle bu tarz geliştirmelerin önü açılırsa o zaman biz kendi kullandığımız para birimlerinin e, akıllı versiyonlarını da görmeye başlayabiliriz.
Evet.
Tabii bunlar önemli ama e, yapılan resmi bir açıklama yok. Yine de Ethereum tabanının önümüzdeki süreçte ne kadar gelecek vaat ettiğini, umut vaat ettiğini gösteren bir e, gösterge açıkçası. E, zira bu yaşanan düşüşün ardından Ethereum yatırımcıları da e, iki nokta sıfır güncellemesindeki depozit kontratları için Ethereum da biriktirdi. Yani bu düşüş aslında orada da yeni bir rekor getirdi ve tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. O yüzden bu da çok önemliydi. Yani Ethereum'daki hareketlilik devam edecek diyebiliriz. A D A'daki hareketlilik devam edecek diyebiliriz. X R P'de bir kritik eşik eğer kırarsa formasyon hedefine gidebilir. E, bunu söyleyebiliriz. E, bunun dışında Matic'le alakalı yine bir, e, güzel bir haber akışı var. Matic göz önünde bulundurulabilir. Çünkü, e, Çinli yatırımcı ki biliyoruz artık oradaki, e, bazı sermaye, sıkı sermaye düzenlemelerinden dolayı Çin halkı alternatif bakıyor. Alternatif yaratma yoluna gidiyor ve kripto paraları seçiyor. E, buradan da bazı zincir, e, kullanma durumları yaşanabiliyor. Mesela Binance'in, e, Smart Chain'i Çin'de fazlasıyla kullanılıyor ama orada yaşanan bir tıkanıklık sonucu, e, Polygon'a yani Matic'e çok fazla Çinli yatırımcı geçmişti. Bu da belli bir miktar, e, ivme yarattı aslında Matic'te. E, son görünüme de yine bakacak olursak, e, buradaki fiyat hareketi şu an yatay ama bir doksanı kırdığı vakitte iki yirmiye kadar, e, Matic'te bir yükseliş, e, beklenmesi, e, söz konusu olabilir. Yani yine de tabii destek direnç boylarını her zaman diyoruz. E, kademeli bir şekilde takip edersek rahat etmiş oluruz.
Ee, Helin, peki yine bir hatırlatalım mı? Bitcoin'deki destek ve direnç e, noktalarını takip ettiğimiz izleyenlerimiz, dinleyenlerimiz belki yeni açmışlardır programlarını. Tekrar bir hatırlatmış olalım.
Evet. Tabii hatırlatalım, canlı olarak verelim. Ee, şöyle, şimdi bir formasyondan bahsetmiştik. Biz bu özellikle dört saatlik grafikte daha belirgin olan bir formasyon. Eğer bu yukarı yönlü kırılırsa simetrik üçgen formasyonu var burada. Ee, özellikle bir boy kadar yukarı hareket etmesini bekleyebiliriz. O zaman hedefe biraz kilitlenmiş olacağız ve biz aslında elli binli seviyeleri böylelikle tekrar görmüş olacağız. Ancak önümüzde, e, kritik önemli bir bant aralığı var, önemli bir eşik var. Hani bozulma olacak mı, olmayacak mı, buradaki onaydan geçilecek mi, bu bizim için önemli olacak. O da yukarıda kırk bin iki yüz direnci. Eğer bunu kırabilirse, üzerinde tutunabilirse o zaman biz kademeli olarak kırk dört bin sekiz yüz, kırk sekiz bin altı yüz yirmi ve sonrasında elli iki bin üç yüz seksen seviyelerini izleyebiliriz. E, aşağıda dikkat edeceğimiz, e, neresi olabilir? Belki bunun teyit aşamasında dönüp bir daha, e, aşağıdaki o terk edeceği bölgeyi tekrar test etmek isteyebilir. O zaman biz ilk etapta yine bu sefer günlük grafikte dokuz günlük hareketle ortalamaya baz alalım. O da yaklaşık olarak, e, otuz yedi bin yüz seviyesine denk geliyor. İlk burası olsun. Sonraki süreçte de otuz iki bin altı yüz seksen, e, desteği takip edilebilir.
Ama zaten e, eğer bir bozulma olsa dahi otuz iki bin seviyelere kadarki olan fiyatlamayı biz yine de makul karşılayabiliriz. Bu noktada şuna katılabilirim. E, haber akışları işte üzerinde durmak gerekirse işte boğa koşusu bitti mi bitmedi mi diye. Şu an biz e, ayı piyasasına geçtik demek için erken bir vakitteyiz. Yani trend desteğinden dönüş almaya devam ediyor demiştik. E, nitekim günlükteki bu e, takip önem kazanıyor, ön plana çıkıyor diye belirtmiştik. Buradan gelen toparlamalar eğer kritik o eş, biraz önce bahsettiğim eşik de aşılırsa devamını getirecektir diye düşünülüyor. Sadece trend görünümünde bozulma olmaması bizim için şu an e, birinci derecede aşağıda dikkat edeceğimiz bölge olsun.
Ki yılbaşında da sanıyorum yirmi dokuz bin dolar seviyesindeydi değil mi Bitcoin? Yani, e, aslında hala yılbaşındaki seviyelere baktığımızda oldukça yukarıda.
Tabii tabii. Yani e, geçtiğimiz yıl sonu, e, bu yılın başı, bu, buralarda pozisyona girip bekleyen varsa şu an hala kârda zaten. E, bir de araştırmalara bakıyoruz. Yani e, geçen yıldan bu yana e, piyasaya yeni giren yatırımcı satışlarını sadece beş kat arttırmış. Yani panik satışlarıyla aslında bu seviyeye de biraz gelmiş durumdayız. Toparlanmamız da o yüzden bu kadar uzun sürüyor. Çünkü zaten tabana yayılan ve yeni bir furya e, ortaya çıkaran bir durum var karşımızda. Şimdi deneyimli yatırımcı daha önce boğa koşusuna şahit olmuş ve sert düzeltmelere şahit olmuş yatırımcı buradan hala cüzdanlarını doldurabiliyor ya da e, var olan pozisyonundan çıkmıyor, bekleme yoluna gidiyor. E, zararda du- durmayı bile göze alıyor olabilir ki oradan beri tutuyorsa zaten şu an hala kârda. E, ama yeni piyasaya giren yatırımcı satışını beş kat arttırdığına göre zararına da satış yapıyor demek oluyor bu. Ve e, tabandaki kullanıcının böyle periyodik e, çoğunluğu sağlayan e, yatırımcının böyle periyodik satış yapması biz biraz daha geriye çekiyor haliyle. O yüzden panik satışları yapmayalım. Aşağıda trend desteğini her zaman takip edelim deriz biz.
Ve, e, sepeti heterojen olarak, e, hazırlamak lazım değil mi bu anlamda? Yani biraz dağıtarak belki altcoin'lere, Bitcoin'e. O da her zaman yine konuştuğumuz finansal okuryazarlığı artırmak bazında konuştuğumuz başlıklardan birisi.
Tabii tabii kesinlikle. Yani şöyle, e, ben fonumun ne kadarını kriptoya ayıracağım? Ayırdığım fonla komple girmektense e, yüzde kaçını hangi kripto para birimine atacağım? Bu çok önemli aslında. Ve e, şöyle majörlerden eklenebilir. Güncelleme ya da herhangi bir haber akışı varsa e, pozitif ilerlemesi beklenen kripto paralardan eklenebilir. Sadece çok dağılmamak lazım. Çünkü biliyorsunuz yani binlerce altcoin var e, ve ben ayırdığım tutarı işte çok küçük küçük hepsine dağıtmaktansa hani riskimi bu şekilde yayıp kontrolü azaltan bir duruma kendimi sokmaktansa belli başlı e, coinleri e, belirleyip onların haber akışlarını da teknik seviyelerini de takip ederek e, sepetimi oluşturabilirim. Ama çok yayılmak da iyi değil. Yani on beş tane kripto para birimine girmek e, çok da mantıklı gözükmüyor atıyorum. E, ya da çok bilinmeyen e, hani, e, çok rahat böyle oynatılabilecek bir kriptoya girmekten ziyade daha kontrol edebileceğimiz, ticaret hacmi yüksek olan ve tabii ki de full bakiye ile girmediğimiz bir sepet olabilir.
Evet. Peki Helin, biz seninle programa başlarken hatırlarsan ilk programımızda vurguladığımız bir şey vardı. Daha önce hiç e, kripto varlık borsasına, kripto para piyasasına da girmemiş bir insanın da anlayabileceği şekilde sıfırdan bu işin A'sını, B'sini, C'sini anlatarak başlayacağız dedik. O kapsamda sana şimdi şunu sormak istiyorum. Ben bir e, kripto para birimine yatırım yapmaya karar verdiğim zaman e, ilk etapta mesela yükseliş hareketlerine mi bakmalıyım? Yani ne kadar zaman içinde ne kadar e, hareket etmiş, buna mı bakmalıyım? Yoksa altındaki projeyi mi incelemem gerekir? Yani veya bu projenin detaylarına nasıl erişebilirim? Karar verirken ilk aşamadaki hamlem ne olmalı?
Evet. E, piyasaya giriyoruz. İlk, e, tabii ki de hangisini alacağım? Çok tercih edilene mi bakmalıyım? Çok e, spekülatif olan, iyi kazandırabilecek ve zaman zaman e, faydalanabileceğime mi bakmalıyım? Ve bu biraz yatırımcının kendi risk algısıyla da alakalıdır tabii ama e, eğer orta halde bir risk algım varsa, çok da almak istemiyorsam, tabii ki çok da diplere inip e, hikayesi aslında çok olmayan ve tek bir güdümde ilerleyebilecek olan kriptolara e, çok yanaşmamak lazım diye düşünüyorum. İlk e, ticaret hacmi yüksek CoinMarketCap var bu arada, e, bilmeyen yatırımcılar olabilir belki.
Evet.
CoinMarketCap'e girip e, oradaki e, atıyorum ilk ona, ilk yirmiye bakıp onların projelerini de süzebilirler, grafiklerine bakabilirler. Umut vaat ediyor mu? E, düzeltme oranları nasıl geliyor? İşte haber akışları, beklenen herhangi bir durum, bir güncelleme var mı? Bütün bunların hepsini harmanlayarak e, o günkü beklentileri de göz önünde bulundurarak ve uzun dönemde ne alabilirim ben bu kripto para biriminden, e, nasıl bir periyoda girecek, ayak sesi var mı? E, işte zincir aktiviteleri nasıl, e, stok yapılıyor mu, e, bu kripto para biriminin ya da staking'i yapılıyor mu, beni nereye taşır diye düşünerek hareket etmek lazım belki.
Evet. CoinMarketCap demişken mesela yayına girmeden önce şöyle bir incelediğimde orada da ilk e, sekizi saymak gerekirse belki Bitcoin, Ethereum, Binance Coin, Tether, Cardano, Dogecoin, X R P ve Polkadot olarak gidiyor. Şimdi YouTube'dan e, dinleyicimiz, izleyicimiz Özgür Bey ya da Hanım bilemiyorum. Unisex bir isim tabii. Demiş ki Helin Hanım çok seviyoruz. Biz de çok seviyoruz Helin Hanım'ı. Helin, <laughs> seni sevenler gerçekten programımıza sürekli böyle bu mesajları gönderiyorlar.
<laughs> Ben de sizi seviyorum. Ben de seviyorum yatırımcılarımızı. Ee, çok fazlasıyla etkileşim halinde olmaya da çalışıyorum. Son zamanlarda biraz daha ağırlık verdim. Ee, hani karşılıklı ilerlemesini istiyoruz her şeyin. Sen de benimle aynı fikirdesin. Ee, tabii zamanla ilerledikçe e, yorumlar, sorular, iyi dilekler gelmeye, e, art-, artarak gelmeye devam edecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Her yerden ulaşabilirler bize.
Sosyal medya kanalını da son derece güçlü kullanıyorsunuz.
Hiç öyle bir mesafemiz yok.
Benim de, e, takip ettiğim bir hesap çünkü. E, hem günlük bültenler, analizler oluyor, senin yorumların oluyor değil mi? Son derece de aktif bir hesap o taraf.
Evet, evet. E, yani daha fazla aktifleştirmek istiyoruz aksine. Böyle belli saatlere e, tıkılmak da istemiyoruz. Hem günlük bülten, hem makaleler, hem farklı internet e, sitelerine yazdığımız yayınlar, e, farklı analizler, altcoin analizleri bizde olsun olmasın önemli değil. Biz e, çok tercih edilen ve bilgi almak isteyen e, bir durum varsa ortada, onu sonuna kadar vermeye hazırız. Hep böyle devam ediyoruz. Senle de e, salı perşembe yayın yapıyoruz ya, pazartesi, çarşamba, cuma da yine biz bu sefer dedik ki biz de hani kendi yayınlarımızda aradan editleri kaldıralım, biz de canlı yapalım, ne olacak? E, gelen sorular olursa da cevaplarız dedik. E, buradan onu da duyurmuş ol- olalım.
Süper.
E, şimdi full her gün bize soru sorabilecekleri bir alan var aslında yatırımcılarımızın.
Helin zaten çok yoğundun. <laughs> Seni çok zor yakalıyorduk. Şimdi iyice yoğun oldun. Helin, seni artık buraya istiyorum stüdyoya lütfen.
Olsun. <laughs> Evet, e, bunu ayarlayacağız. Bunu da duyurmuş olalım. Artık stüdyo yayınlarına beraber başlamış olacağız.
Evet.
Orada e, tabii beraber okuruz bu sefer yazılanlara ne yorum yapalım diye etkileşim olur.
Çok daha güzel olacak. Evet, ben de çok istiyorum.
Evet, ben de istiyorum. Yakın zamanda inşallah.
İnşallah. Helin, biraz da istersen bu e, enflasyon tarafına gidelim. Hazır mesela bugün de yurt içinde enflasyon rakamını takip ettik. Dünya genelinde de enflasyon endişeleri özellikle teşvik hamlelerinin artmasıyla, e, bir talep patlaması yaşanmasıyla, üretime tekrar dönülmesiyle enflasyon e, tarafında yükseliş beklentilerinin arttığını görüyoruz. Tabii buna bağlı olarak aslında yatırım araçlarında da e, değişiklikler yaşanıyor. Yani enflasyona endeksli yatırım araçlarında özellikle belki bir, biraz daha güvenli liman tarafına kaymalar görüyoruz ve o tarafta kripto para borsalarına da girişlerin arttığını e, gö- görüyoruz desek herhalde yanlış olmayacaktır, değil mi?
Çok doğru olur. Enflasyondan kaçma isteğiyle de zaten biz kripto paralara gelen bir furya gördük. E, çünkü özellikle Bitcoin'e bakacak olursak Bitcoin'in enflasyon oranı çok düşük, yani altınla yarışıyor. Orada güvenli liman olarak altını seçenek olarak gören yatırımcı aynı zamanda Bitcoin'e geçiyor. Hatta öyle bir dönem yaşanıyor ki Bitcoin'den çıkarak, e, pardon altından çıkarak sadece Bitcoin'e kanalize olan bir yatırımcı kitlesi dahi gördük biz yıl içerisinde. Şu an altın tarafında bir e, hareketlilik var. Burada e, hatta bakalım altın grafiğine de bakalım. Yani canlı bir şey olsun.
Bakalım hemen o tarafa da anında aktarmış oluruz.
E, ne yapmıştı? Evet, günlük grafikte bir çift dip yaparak toparlanma seviyesine gelmişti. bin altı yüz seksenlerden topladı. bin dokuz yüzde kritik bir direnç vardı. Bunu kırdı. Şu an üzerinde tutunmaya çalışıyor. E, bu, e, bunu destek konumu haline getirdi. Burayı test ediyor. Ya buradan e, geri çekilirse bir miktar, evet, e, geçenlerde de bir aşağı yukarı bir hareket yaptı. Orada e, yatırımcıya güzel bir pay bıraktı. E, ama önümüzdeki süreçte özellikle enflasyon riski e, süreci devam ederse biz altının e, bin dokuz yüz ellilere kadar, tabii ki de ilk direnç e, yine bin dokuz yüz, e, bunu kırarsa e, aşağıda bin sekiz yüz doksan bin dokuz yüz bandından yukarı sıyrılabilirse bin dokuz yüz ellilere kadar ivme kazanmasını bekleyebiliriz.
E, bu harekete paralel olarak yine enflasyon oranı düşük olduğu için benzer reaksiyonu biz aslında kripto paralarda da e, görebiliriz. Geçmişte gördük, yine de mümkündür diyoruz.
Helin, seninle dijital yayınımızı yaparken şeyden de bahsetmiştik. Bu hafta izleyeceğimiz gelişmeler arasında Bitcoin etkinliği var mesela. Tarihin en büyük Bitcoin etkinliği olarak geçiyor. Yarın gerçekleşecek dört beş Haziran tarihlerinde şu ana kadarki en büyük Bitcoin etkinliği olacak. Hatta e, katılımcılar arasında Jack Dorsey, Michael Saylor gibi son derecede yakından tanıdığımız isimler de olduğunu biliyoruz. E, ne bekliyoruz? Bu taraftan sizin herhangi bir öngörünüz ne çıkar veya e, piyasa üzerinde bir etkisi olur mu? Herhangi bir analiziniz var mı bu konuda?
E, açıkçası şöyle söylemek lazım. Şimdi bu bu ertelenen bir etkinlikti bu arada. Pandemi yüzünden ertelendi. Şimdi bu zamana denk geldi. Özellikle bilinirliği arttırmak ve o bahsettiğimiz tabana yayılma düşüncesini empoze etmek için bu tarz etkinliklere ihtiyaç var. Tabii ki de e, buradan çıkacak olan konuşmalar, e, etkinlik sonuçları da önemli olacaktır ama ana haliyle sadece böyle bilinirliği arttırmak, güven tazelemek gibi olguları e, yeniden inşa edecektir. E, tabii çok öyle aman aman böyle reaksiyonlar gelmeyebilir ama biz bu tarz etkinliklerin e, aslında önümüzdeki süreçte meyvesini yeriz. Böyle bir durum var. E, konferanslar, etkinlikler, e, bir, bir arada olma e, programları yapıldıkça piyasaya bunun yansıması her zaman pozitif olur. Çünkü e, anlaşılmak çok önemli. Gerçekten e, piyasanın doğru bir şekilde anlatılması, e, başat aktörler ağzından duyulması e, taban tarafından daha fazla karşılık bulunabilecek bir olgu aslında.
Evet. Ya biraz daha varlığını gösteren bir e, birim olmaya doğru gidiyor, yatırım birimi olmaya doğru gidiyor o tarafta. E, şimdi programımızın sonuna doğru geliyoruz Helin.
Evet.
İstersen şöyle bir beklentilerimiz varsa belki bir kısa ve orta vadede şunları takip edeceğiz şeklinde o tarafı da bir toparlayalım. Ardından dinleyenlerimize ve izleyenlerimize veda edeceğiz.
Toparlayalım. Ee, şöyle dört saatlik grafikte beliren üçgen formasyonlarını bir takip edelim. Bozulma olacak mı olmayacak mı? Kritik direnç kırılacak mı? Eğer direnç kırılırsa bir boy kadar daha biz e, yükseliş bekleyeceğiz. Buradan toparlanma bekleyeceğiz. Oldu ki herhangi bir bozulma oldu. Bu sefer döneceğiz, günlüklere bakacağız. Trend desteklerinden e, reaksiyon nasıl geliyor? Hacim artıyor mu? Bunları göz önünde bulunduralım. Tether'leri takip edelim. Tether dominansı düşüyor mu? Çıkıyor mu? E, gönderen alan adres sayısı ne durumda? Bunları e, göz önünde bulunduralım. Stellar'a bakalım. Stellar yeni bir güncelleme yapmıştı. Onu da şu an aklıma gelmişken söyleyeyim. E, protokol on yediye geçti. E, o yüzden Stellar kanadında yaşanabilecek gelişmeleri son e, önümüzdeki günlerde bir tık daha yakın markaja alabiliriz. E, A D A ve Ethereum gelişmelerini zaten her zaman söylüyoruz. Onlara daha olduğu için oradaki reaksiyonları da izleyelim. E, haftayı böyle kapatalım.
Peki, çok teşekkür ederiz Helin.
Yani bu hafta bunlara bakalım.
Değerli yorumların, katkıların, güzel sohbetin için, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi programlar.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Radyoda Kripto'nun sonuna geldik.
Görüşürüz.
Her perşembe saat on birde yayında oluyoruz. Haftaya perşembe tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sesin gitti. <laughs> Duyamadım.